Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size ağızda dağılan kıyır kıyır bir helva tarifiyle geldim. Çok hafif bir tatlı, çayın yanına, kahvenin yanında yapılacağınız çok pratik bir tatlıdır. Hadi tarife gelelim. Tabanı kalın tava veya tencerenin içine un ilave edelim. Kısık ateşte un kokusu çıkana kadar kavuralım. Rengi değişmesin tabii ki. Rengi değiştiğini anladığınız anda hemen ocaktan alın ki rengi kararmasın. Bunun püf noktası kısık ateşte yavaş yavaş kavurmaktır. Unumuz kavrulduktan sonra kenara alıp yağı ayrı bir tencerede eritelim. Yağımız eridikten sonra içine biraz da sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Un kavrulduktan sonra erittiğimiz yağı un içine ilave edip iyice yedirelim. Bu kısımda sert kaşık ya da tahta kaşık, demir kaşık hangisi elinizde varsa onunla yapmamız gerekiyor. Çünkü tamamen un topaklarını ezerek gidermemiz lazım. Ocağın altını açık mı diye sorarsanız evet, hala açık. En kısık ateşinde unla yağımı kavuruyorum. Gördüğünüz gibi yağ ve un tamamen birbirine karıştı. Hiçbir şekilde beyaz un kalmadı. Bu kısımda artık ben tahta kaşık kullandım. Çünkü tahta kaşık daha kolay oluyor. Yağ ve un tamamen homojen kıvamı aldıktan sonra, hiçbir şekilde topaklanma kalmadıktan sonra üzerine pudra şekerini ilave edelim. Yağla una yaptığımız uygulama pudra şekeri için de geçerli. Bastıra bastıra pudra şekerlerini eze eze unla karıştıralım.
Pudra şekeri topaklanmaları her halükarda oluyor. Bunu da ben üzerine tahta kaşıkla bastıra bastıra topaklanmaya gideriyorum. Pudra şekerini tamamen yedirdiğime göre artık sunum tabağına geçebiliriz. Bu ölçüde ben en küçük kare borcamı kullandım. Altına yağlı kağıt sermemin sebebi daha kolay çıkmasını sağlamak. Unun hepsini borcama döktükten sonra her tarafına eşit gelecek şekilde kaşık yardımıyla bastıra bastıra düzeltelim. Pürüzsüz bir yüzey olana kadar bu şekilde helvanın üstünü düzeltiyoruz. Soğuyan helvamı şimdi dilimleme zamanı geldi. Ben oda sıcaklığında soğuttum. Buzdolabında soğuttuğumuz zaman sertleşecekti ve dilimlediğim zaman çatlayacaktı. O yüzden oda sıcaklığında soğutmak en güzeli. Çatal veya spatula yardımıyla da alabilirsiniz. Burada ben kırmamak için çok uğraştım. Çünkü kıyır kıyır böyle elinize değdiği zaman hemen ufanıyor. Şimdi geldik doku testine. Gördüğünüz gibi hemen elinizin altında dağılıyor. Ağzınıza attığınız zaman kum gibi oluyor. Deneyecekler için şimdiden afiyet olsun.